TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi günler. Saatlerimiz 4'ü gösteriyor. Bu kez merkez stüdyolarımızdayız. Ankara'dayız değerli izleyiciler. Türkiye için, İstanbul için önemli bir projenin ilk kazmasının vurulacağı önemli bir günü yaşıyoruz. Elbette tekrar Sazlıdere'ye, İstanbul'a gideceğiz. Canlı yayınlarla oradaki tüm gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Ama elbette haber akışı devam ediyor. Tüm hızıyla devam ediyor. Süremiz el verdiğince o haberleri, o bilgileri sizlerle paylaşmak için yayını Ankara'dan biz devraldık. Hemen o gelişmeleri aktarmaya başlayalım. Sayın seyirciler, Mardin'de polisin dikkati sayesinde olası bir facianın önüne geçildi. Irak plakalı bir araçta yapılan aramada plastik patlayıcı, aracı kullananların verdiği bilgiyle yapılan operasyondaysa parça ve basınç etkili bomba ele geçirildi. Detayları almak üzere Diyarbakır'a gideceğiz. Gelişmeleri haberci arkadaşımız Burak Dundar takip ediyor. Burak, ayrıntılar için seni dinliyoruz.
Mustafa Ustanoğlu, operasyon Mardin'in Nusaybin ilçesinde gerçekleştirildi. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri İpek Yolu üzerindeki yeni sınır kapısı kavşağında uygulama noktasında bulunuyordu ve o uygulama noktasında şüpheli bir araç tespit edildi. Irak plakalı o araçta detaylı inceleme yapıldı ve yapılan aramada Irak plakalı o araçta 1,5 kilogram patlayıcı madde bulundu. İki Iraklı şüpheli vardı araçta ve onların hızlı bir şekilde ifade işlemleri gerçekleşti ve bu şüphelilerin, Irak uyruklu şüphelilerin ifadeleri doğrultusunda da patlayıcıyla ilgili oldukları tespit edilen iki şüphelinin adresleri belirlendi. Dün 18.50 sıralarında uygulama noktasında ele geçirilmişti bu patlayıcılar ve bu gece sabaha karşı 04 sıralarında da tespit edilen o iki şüpheliye yönelik operasyon düzenlendi ve şüpheliler MA ile HA yapılan operasyonda, eş zamanlı operasyonda yakalandı. Diyarbakır'da yakalandı şüpheliler ve ifade gözaltı işlemleri için Mardin'e sevk edildiler. Şüphelilerin adreslerinde yapılan aramalarda da yine el yapımı olduğu tespit edilen, üzerinde elektronik kart bulunan iki elektrikli infilak kapsülü ile ve yine parça ve basınç etkili bomba ele geçirildi şüphelilerin adreslerinde ve yine Mardin'de yakalanan o 1,5 kilogram patlayıcının da bu şüphelilerle ilgili olduğu, bu şüphelilere teslim edileceği tespit edildi. Şüphelilerin adreslerinde yine bir silahla birlikte silah mühimmatı, 3 ajanda, 3 döküman ve çok sayıda sim kart, flash bellek ele geçirildi ve bu dokümanlara da, dijital materyallere de el konuldu. Şüpheliler dediğimiz gibi Irak uyruklu iki şüphelinin getirdiği 1,5 kilogram patlayıcıyı teslim alacaklardı. Irak uyruklu şüphelilerin ifadeleri doğrultusunda Patlayıcıyı teslim alacak olan iki şüpheli Diyarbakır'da yakalandı ve Mardin'e sevk edildi. Şüphelilerin şu anda gözaltı işlemleri devam ediyor Mustafa.